Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Göztepe Beşiktaş maçına gitme vlog çekiyorum. Evet arkadaşlar, yola çıktık bakın. Beşiktaş tesislerinin önünden geçiyoruz. Buradan Üsküdar'a gideceğiz. Üsküdar'dan vapura bineceğiz. Sonra buradan karşıya geçeceğiz. Sonra biraz parkta takıldıktan sonra maça gideceğiz. Üsküdar'da görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an parktayız. Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'a Üsküdar'dan vapura binerek geldik. Bu parkta biraz takılacağız. Bu parkta takıldıktan sonra stada doğru gideceğiz. Stada doğru gelince çekeceğim. Görüşürüz. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı.
Sesim kısıldı lan.
Evet arkadaşlar, stada doğru gidiyorum bakın.
Lütfen. Sesime kulak.
Stadın içinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç başladı bakın. Tüm pozisyonları çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar gol oldu. Semih Kılıçsoy attı. Çok erken bir gol. Semih!
Beşiktaş'ımızın golü. 9 numaralı formasıyla Kılıçsoy.
Semih!
Kılıçsoy.
Semih!
Kılıçsoy.
Semih!
Haydi Beşiktaş!
Oley! Bir daha gol olursa çekeceğim. Evet arkadaşlar, saatliğe bakın, oyuncular antrenman yapıyor. Maç başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar inanılmaz bir gol daha oldu. Kalecinin inanılmaz bir hata sonucu gelen gol. Aa! 2-0 arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir hata. Bu hata sonucu Göztepe gol yedi, 2-0 oldu. Kendi kalelerini attılar. Dakika 10, 2-0. Wow. Gerçekten çok iyi. Pozisyonları daha çok çekeceğim. Arkadaşlar Göztepe gol attı. 2-1 oldu maalesef. Bokel attı. Hem kendi kalesine attı hem de bize attı. 2-1 oldu. Bakalım maçın ilerleyen dakikalarında neler göreceğiz.
Arkadaşlar Göztepe gol attı ve 2-2 oldu.
Göztepe'nin golü 4 numara formasıyla Taha Altı Kardeş.
Bakın. Maalesef 2-2 oldu. Daha dakikada 30 ve 2-2. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? Golü atan Göztepe'den Taha. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? İnşallah yeneriz. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı 2-2 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler göreceğiz. Arkadaşlar dakika 82 maalesef Fofana'nın golüyle 3-2 yeniliyoruz şu an. Ben beraberliğe razıyım. İnşallah bir gol atıp beraberliği buluruz. Evet arkadaşlar, staddan çıktık, eve dönüyoruz. Maalesef 4-2 yenildik Göztepe'ye. Son golü staddan erken çıktığımız için çekemedim. İnşallah haftaya oynayacağımız maçı yeneriz. Bir sonraki videoma görüşürüz. Bay bay.